Half a pill. I'm on some dumb shit. Find a way, what he say? He can tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. He said he don't like I'm bony. He wants something.
Evet arkadaşlar, Motoplus motorlu ve elektrikli araçlar ailesine hoş geldiniz. Bu kanalımızda bu motorlarla alakalı olarak bütün bilinmeyenleri ve soruları cevaplandırıyoruz. T K sıfır üç modelimizi elli C C'den yüz yirmi beş C C'ye nasıl çevrilir? Bunun videosunu çektik. İyi seyirler diliyoruz.
Evet, şu an motorumuzu söktük. Ee, üzerinden çıkan elli cc'lik pistonun ne kadar küçük olduğunu görüyorsunuz. Ee, bu motorlar fabrika çıkışı olarak elli cc geliyor. Tabi üzerlerinde, e, fabrikadan gönderildiği zaman yüz yirmi beş motor bloğu geliyor. E, müşterinin isteği doğrultusunda yüz yirmi beş cc'ye çevrilebiliyor tekrardan. E, üzerinden çıkan pistonun küçüklüğünü görebiliyorsunuz. Bu şasiye, bu gövdeye göre ne kadar küçük olduğuna bakın. Ayrıca bu motorların üzerinde limitör bağlı. Hem elli cc ve hem de limitör bağlı olduğu için tabi performansları bayağı bir düşük oluyor. O yüzden bu, e, Kuba'nın T K sıfır üç modelleri, e, yüz yirmi beş cc'ye çevriliyor. Ama, e, fabrika çıkışında elli cc olarak gönderildiği için tabi vergisi falan da ona göre düşük oluyor. Yani mantıklı bir motor diyebilirim. Müşterinin de çok tercih ettiği bir model marka. Evet, şu an motor tamamen söküldü. E, fabrikanın göndermiş olduğu, e, takım contasını ve silindirini, pistonunu takmak üzereyiz. Tabi, e, sökmeden ziyade toplaması daha dikkat isteyen bir husus. Yani toplaması daha zordur. Daha dikkat isteyen bir konudur. E, fabrika tabii bunu gönderirken, e, görmüş olduğunuz gibi silindirini, pistonunu, conta takımlarını yanlarında gönderiyor. Eksiz, eksiksiz bir şekilde gönderiyorlar. E, tabii toplarken çok dikkatli olması lazım. E, piston pimlerini, sekmanları çok düzgün bir şekilde oturtturmak lazım. Aksi takdirde, e, kötü sonuçlar doğabilir. E, şu an tabii ustamız şey yapıyor. E, piston pimini takıyor, sekmanlarını takıyor. Daha sonra krankla birleştirerek silindir takacak.
Half a pill. I'm on some dumb shit. By the way, what he say? He can tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. He said he don't like I'm bony. He wants something he could grab.
Evet, yüz yirmi beş cc'lik pistonu görüyorsunuz. Yerine takıldı şu an. elli cc'lik pistona göre, e, büyüklüğünü görüyorsunuz. elli cc'lik piston ne kadar küçüktü, bu ne kadar büyük. E, bu motorlar yüz yirmi beş cc'ye çevrildikten sonra gayet performanslı oluyor, gayet güzel oluyor. E, tabii bunlar toplanırken, e, dikkat edilmesi lazım. Sekmanların yerine iyi oturması lazım. İncedir sekmanlar. E, silindir oturttururken kırılabilir. Özellikle yağ sekmanları çok incedir. E, sekmanlar her biri farklı yöne bakması lazım. Evet, e, şu an silindir takılıyor. Tabi dediğim gibi bu silindiri takarken, e, çok dikkatli olması lazım. Sekmanlar kırılabilir.
By the way, what he say? He could tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. He said he don't like I'm bony. He wants something he could grab.
Evet, şu an, e, silindir oturdu. E, üst kapak contamızı takıyoruz. Ve eksantrik zincir gergilerini takıyoruz. E, ayrıca bu motorlar üstten eksantrikli bir motor. E, güzel performanslı bir motor. E, tabi bu gergileri takmak çok önemli. Eksantrik zincir gergilerini takmak çok önemli. Zincirin boşluğunu alıyor.
Find a way, what he say? He could tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. He said he don't like I'm bony. He wants something he could grab.
Bitch, you a bum, don't get a crumb. How you got cake and ain't fucking for none? I bet not ever catch you talking shit if your bank account still attached to your mom. Niggas, I'm like that freaky, nasty, bite me, I bite back. Fuck you. I had it gone, I'm a real street bitch, so you know I can't type that. Hey,
Whoa, whoa, baby, I need to know. Mm. I just been fantasizing, and we got a lot of time. Baby, come throw the pipe. Gotta know what it's like. Yeah, yeah.
They tell me I'm so humble, I say I'm turning red. They let me lie to them and don't feel like they've been misled. They give so much to me, I'm losing touch, get me. Served on a silver platter, ask for seconds, they just let me. They tell me I'm a god, I'm lost in the facade.
Evet, şu an eksantrik dişlimizi takıyoruz. Ee, eksantrik dişliyi takmak çok önemli bir husus. Ee, piston tam ölü noktadayken e, üzerindeki işaretlere göre takmak gerekir. Aksi takdirde motor çalışmaz ya da e, piston siboplara vurabilir. Sente düzgün olmaz yani. E, şu an fotoğrafta da gösterdiğim gibi dişli bu şekilde olması lazım. Piston e, üst ölü noktadayken.
All y'all bitches, what's wrong? Talking about I fell off. You ain't even get on. Bitch, bitch.
Nobody else, so we can be free. Nobody else, so we can be free.
Evet, bugün e, Kuba T K sıfır üç modelimizi e, elli C C'den yüz yirmi beş C C'ye çevirme işlemini yaptık. Diğer markalarımızın, modellerimizin, e, yaptığımız işlemleri görmek için bizi takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Soruları sorabilirsiniz. Kafanıza takılan ne varsa. Diğer farklı modellerde de yaptığımız işlemleri buradan yayınlamaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.